Merhabalar, Jimmy Cüneyt'le New York sohbetlerinden herkese selamlar, sevgiler. Bugün biraz ticari bir konuyu, Amerika'dan E2 vizesi nasıl alınır, Türkiye'den Amerika'ya nasıl giderim, nasıl seyahat ederim, nasıl çalışma izni alırım, biraz E2 üzerinden bundan bahsedeceğiz. Ben genel olarak öncelikle E2 vizesi nedir, E2 vizesi almak için nelere dikkat edilmeli? 9 maddede bu bilgileri vermek istiyorum. 1. E2 vizesine kimler başvurabilir? E2 vizesi dünyanın bütün ülkelerine verilen bir vize değil. Sadece belli bir listeye dahil olan ülkeler bu vize için başvurabilirler ve Türkiye'de bu listenin içinde. Dolayısıyla Türk vatandaşları Amerika'da E2 vizesine başvurabilirler. 2. Yaptığınız yatırım gerçek ve ölçümlenebilir olmalı. Yani riski olan bir işe yatırılmış ve sadece kapital olarak bir şeyi almak için, bir borsadan hisse almak için değil, bir ticari kuruma, kuruluşa yatırılmış olmalı. 3. Kaç para yatırım yapılması gerekiyor? Bunun net bir cevabı yok. E2 vizesinde kural olarak şu kadar para yatırılmalı diye bir kavram yok. Ama genel tahammül olarak 100 bin dolar ve üstü diyebiliriz ve çoğunlukla da bu başvurunun 100 ila 200 bin dolar arasında yapıldığını düşünebiliriz. Bu tabii ki Amerika çok büyük bir ülke ve çok farklı eyaletleri var. Eyaletler arası masraflar, giderler. Dolayısıyla Mississippi gibi mesela küçük bir eyalette masraflar New York gibi, Kaliforniya gibi, Miami gibi, Chicago gibi büyük şehirlerde aynı değil. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Eğer daha orta Amerika'da ve daha ekonomik şartları düşük olan eyaletlerdeyseniz bu rakam 80 bin, 70 bin, 75 bin dolar civarlarına düşebilir. Bunun mantıksal bir çerçeveye oturması gerekiyor. 4. İş modeli, business plan. Şimdi bu çok çok önemli. Olmazsa olmaz bir faktör bence. E2 süreci mutlaka profesyonellerle yürütülmeli. Burada bir avukat olabilir, bir danışman olabilir, ikisi birden olabilir ki ben öyle tavsiye ediyorum. Ama iş planını son derece profesyonel bir şekilde yazmanız gerekiyor. Nasıl para kazanacak, nerelere masraf yapılacak, yatırılan para nereye nasıl gidecek, bunun kaynağı nedir? Bütün bu detayların profesyonel bir iş planıyla anlatılması, aktarılması gerekiyor. Bence dosyanızda olmazsa olmaz ve çok iyi hazırlanmanız gereken kısmı bu. 5.
Başvuru ne kadar sürede sonuçlanır ve ne kadar süre için geçerli? E2 vizesi 5 yıl için geçerli. Fakat bu her seferinde kurum işlediği şirket devam ettiği sürece tekrar tekrar başvurularak devam ettirilebiliyor. Yani istediğiniz kadar devamlı bir şekilde başvurabiliyorsunuz. 6. Aile ve çocuklara yansıması. E2 vizesinin en büyük artılarından bir tanesi size bir şirket ve çalışma izni sağlamış olmanın yanında eşinize de çalışma izni sağlamış oluyorsunuz. Ve belki de en az bunlar kadar önemli 21 yaş altındaki çocuklarınızın Amerika'da eğitim almasını sağlamış oluyorsunuz. İlkokul, ortaokul, lise Amerika'da gerçekten iyi bir eğitim sistemi olduğu için ücretsiz okul olarak bu okullardan faydalanabiliyorsunuz. Tabii ki özel okullar da var. Farklı bir sistem. 7. Hangi sektörler için geçerli? Burada da belli bir sektör kısıtlaması veya kuralı yok. Ama daha makul ekonomik olarak 100-200 bin dolar civarı kurabileceğiniz bütün işler mantıklı bir sektör olabilir. Burada en çok gördüğümüz, genellikle Türklerin tercih ettiği kafe, restoran, bir servis şirketi olabilir. Bahçe, peyzaj yapan bir şirket olabilir. Dövme yapan şirket olabilir. Kuaför olabilir. Dolayısıyla çok farklı şekilde servis hizmeti veren veya ürün satan şirket, kurum bu formata uyabilir. Burada herhangi bir sınırlama yok. 8. Şirket sahipliği, kontrol ve yönetim. Burada başvuruyu yaparken başvuruyu üzerinden yaptığınız şirketin en az %50'sinin sizin kontrolünüzde, sizin de aktif olarak görev aldığınız bir durumda olması gerekiyor. Yani dışarıdan bir yatırım yapıp herhangi bir şirketten düşük hisse alıp bu E2 vizesine başvuramıyorsunuz. Sizin bir fiil bu şirketin yönetiminde aktif bir şekilde yer almanız gerekiyor. 9. maddede de dikkat edilmesi gereken yapılan hataları paylaşmak istiyorum sizlerle. 1. İşe yatırım yapmadan. 2. Business planı, iş planını çok ciddiye almamak. 3. Yanlış ve zayıf iş seçimi. 4. Sadece para göstermek mantığıyla E2 vizesini değerlendirmek ve ona göre hareket etmek. 5. Profesyonel hizmet almadan bu işe girişmek. Burada ya bir avukatlık şirketi ya da bizim gibi İn212 Consulting gibi size destek verecek profesyonellerle çalışmanız çok çok önemli. Bunun ikisinin kombinasyonunu da yapabilirsiniz. 6. Gerçekçi olmayan gelir beklentileri. 7. Sadece vize almak için iş kurmak. Burada dikkat edilmesi gereken konu, bahsettiğimiz gibi bu vizeye 5 yılda bir devamlı olarak başvurabiliyorsunuz. Ama bu işin sağlıklı yürümesi, devam etmesi, dolayısıyla E2'nin ana mantığını desteklemeye devam etmesi gerekiyor.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E2 vizeleriyle ilgili, Amerika'da yaşamakla ilgili, diğer bütün vizelerle ilgili danışmanlık konusunda bizlere ulaşabilirsiniz. Altta kontak bilgilerimizi paylaşıyor olacağım. Ben Jimmy Cüneyt Gürkan, İn212 Consulting olarak hepinize selamlar, sevgiler.